Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta bugün kupa kasma taktiğini göstereceğim. Çok fazla kupa kasacaksınız bu taktikle. Biliyor musunuzdur bilmiyorum ama anlatacağım. Ve bu taktikle binlerce kupa kasabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlayalım. Şimdi ben bir tane Gale aldım. Zaten gördüğünüz gibi çift hesaplaşmaya girelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Olmazsanız da e, kendi seçiminiz. Şimdi bu taktiği biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu taktik çalıda durma taktiği. Şimdi ben bir maç yapıp şey yapacağım. Bakın iki yük veya bu tek hesaplaşmada daha güzel olur. Zaten elmas kapmaca gibi yerlerde yapmayın, sap, savaş topunda yapmayın. Şimdi bakın iki yük alın, bir veya iki yük. Sonra böyle çalılarda saklanın. Çalıya biri geldiğinde böyle öldüreceksiniz. A, bakın. Arkadaşlar yüz elli abone yapalım lütfen. Yaparsak çok sevinirim. Ee, eğer bu videoya güzel bir like gelirse ben ve abone gelirse bu videodan karakter çıkarma hilesi biliyorum, onu yapacağım. O yüzden kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Çok söyledim. Şu, şimdi maça odaklanalım. Bu maçta ben yapmayacağım o taktiği, çok uygulamayacağım. Zaten öldüm. Ölmedik. Şu şimdi öldürebiliriz belki. Heh, öldürdük bakın. Ben bu oyunda az çok da iyiyim yani. Kötü olduğum söylenemez. Bakın kazandım yani. Yani kötüyüm de. Devam edelim. Şimdi ben görev vardı, o yüzden böyle yaptım. Şimdi tek hesaplaşma yapalım. dört yüz kupa yapmışım diyorum. Şimdi tek hesaplaşmada size göstereceğim. Hatta bu taktikle on dört bin beş yüz kupa olacağım. Sizinle beraber. Hatta başlayalım. Şöyle. Ben çok karakter çıkmıyor, benim hesabım şanssız galiba.
Şöyle alalım şu kutuları. Bakın şu ikinci kutuyu da alıp bir saklanacağım çalı. Şu kutuyu da alabilseydim. Bence çalıda, çalıya girme zamanı. Çok acil çalıya girmem lazım benim. Şimdi bakın. Durun, ben mecburen buradan geçmem lazım. Şöyle geçelim. Geçtik. Biraz alanın önünde bir tane yapalım. Bakın örnek şurası olabilir. Ve tamam, burası. Burada duruyoruz. Bakın yüksek şeyli bir bir geldi. Yüksek yüklü bir. Bakın. Ah, yanlış. Yerimiz belli oldu arkadaşlar. Şimdi yerimizi nasıl tekrar kaybedebiliriz? Yani insanların görmemesi lazım adamların. Aha, ölüyordum az kalsın. Bu ayıyı yok etmem lazım derhal. Derhal. Yoksa bu beni öldürecek bir sürü adam. Bu maç yapamayacağız galiba o taktiği. Bu Piper bize yakında hiçbir etkisi olamaz. Uzakta ama yenebilir. Zaten alanda küçüldü bayağı bir. Şöyle. Gel buraya Nita. Öldüm zaten biliyordum. Bakın yani bu maç çalda pusmadım. Şu maç göstereceğim. Bu diğer maçı. Maça göstereceğim. Başlayalım. Devam edelim maça. Yani bir maç daha oynayalım. yüz yirmi abone için teşekkürler herkese. Abone olun. Çekilişler de gelir abone olursanız. Kitap çekilişi de olabilir. Yani istediğiniz çekilişi yaparım. Yani abartılı fiyat değil de kitap, öyle şeyler çekilişi yapabilirim. Ya da başka bir şey.
Şu Mortis çok şey. Gel buraya. Kaç. Ben eminim kaçmam lazım. Bu beni öldürdü. Ben öldürdüm. Şimdi çalda pusacağız. Böyle boş boş bekleyeceğiz. Ama keşke alandan yakın bir yere yapsaydım. Kötü oldu biraz. Şöyle geçeyim şu çalıya. Çok. Bakın burada bekleyeceğim ben sabit bir şekilde böyle bekleyeceğim. Şimdi burada Jackie var. Jackie. Bakın böyle sonlara kalırsınız yani. Bakın şimdi geldi. Hepsi ortada kaldı. Bu Jackie'nin de canı azaldı. Şimdi ah, iyi, bu da iyi. İkincilik de iyi. Yani çoğumuz ikinciliği de sever. İkincilik de iyi, birincilik daha iyi. Şimdi bakın seksen dokuz olduk. Biz yetmişlerde miydik de neredeydik? Eğer çok like gelir ve abone gelirse söz şey videosu çekeceğim. Eğer işim olmazsa. Hmm, karakter çıkarma videosu. Karakter çıkarma taktiği var. Yani kesin çıkıyor o taktikte. Bayağı bir abone like gelirse onu yapacağım. Hem de gerçek. Bazıları yalan yapıyor, ben gerçek yapacağım. Brock Bro öldürdü. Bu Bro öldürebilir mi aslında? Ama keskin nişancı Brock. Bakın şimdi benim bir çalıya derhal saklanmam lazım. Acil yani. Acilen saklanmam. Bu Sprout bırakmaz beni. Bu Sprout'tan da kaçalım. Şu kemikler var. Aa, şimdi dokuzluk Sprout geldi. Aa, öldük. Dördüncü olduk. Dördüncü de iyi. Dördüncü kötü değil ki. Hop. Bu videoda şey olalım. Ee, beş yüz olalım.
on sekiz rütbe yapmışız bu arada. Gale. Gale daha iki gün önce falan çıktı. Biliyordum. Biliyordum, sorun yok. Sorun yok. Ba- galiba yapamayacağız. Onu artı on alsak tam çok güzel olur. Birazdan kapatacağım. Bir yük alıp bir veya iki yük mü alsam? İki yük de alabilirim. E şu an videonun sonlarındayız. Arkadaşlar anlamışsınızdır çoğunuz. İki yük ben beceremedim fazla. İki yük alın ve alanın ortalarında sessizce durun çalıların içinde. Bu yani ben çok yapmadığım için alışık değilim. Ama bu gerçekten çok kupa kazandırıyor. Hele ki yüksek kupalardaysanız çok uzun sürüyor adamların bitmesi. Bayağı bir bekleyeceksiniz orada. Daha zor olacak bu da. Ama yani sessizce durun, adamlar yani hissetmesin olduğunuzu. Böyle kimse görmeden girin. Yani zaten artı beş aldık. Bir şey olmaz. Şu an böyle oldu yani. yetmişlerdeydik. Arkadaşlar güzel bir video oldu. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz. Daha fazlası için like ve abone. Görüşürüz. Hoşça kalın. Devamı gelecek.